Merhabalar herkese. Bu hafta böyle spontan bir video çekmek istedim sahilde size. Deniz manzaralı. Bugün birazcık borsa düşüşünden bahsedeceğiz. Borsa düşüşlerinde neler yapabiliriz? Yatırımlarımızı nasıl hedge edebiliriz? Bunlardan bahsedeceğiz. Beni tanımayanlar için ben yaklaşık 10 yıldır finansal piyasalarda işlem yapıyorum arkadaşlar. Birçok savaş gördüm, kriz gördüm, işte resesyon, enflasyon dönemleri, birçok dönem yaşadım. Ondan dolayı da birazcık aslında soğukkanlı da kalabiliyorum. Borsa düşüşlerinden çok fazla etkileniyorsanız bunun birkaç sebebi vardır. Bunun bence birinci sebebi oynadığınız para miktarı arkadaşlar. Yani sizi aşan çok büyük miktarlarda işlem yapıyorsanız ve yani varınızı yoğunuzu oraya koyduysanız bu insanda çok büyük bir stres yaratıyor. Kendimden biliyorum. Borsaya kredi çekerek başlamıştım. Her ay onu ödemem gerekiyor. Bir kere bunun stresini yönetmek çok zordu. Diyelim krediyle girmediniz. Borsadaki para miktarınız çok fazla olduğu için sürekli ekrana bakma ihtiyacı duyuyorsunuz. Panik yaşıyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Çünkü her şeyinizi oraya koymuşsunuz. Her şeyiniz oraya endeks. Sabah borsayla yatıyordum, akşam borsayla kalkıyordum. Gün içi belki 10 kere ekrana bakıyordum. Bu da insanı ister istemez çok fazla etkiliyor arkadaşlar. Yani tahmin ediyorum yaşadığınız stresi. O yüzden borsada oynadığınız para miktarı her şeyden önemli. Buradaki ikinci hata da borsaya olan bakış açınız. Mesela hepimiz işe gidiyoruz değil mi? Bunun karşılığında bir maaş alıyoruz. Borsayı da böyle bir yer zannediyorsunuz. Yani her ay böyle size düzenli para sağlayacak, ek gelir yarattıracak bir şey. Evet, belki ek gelir olarak borsayı kullanabilirsiniz. Orası apayrı ama bu her ay düzenli şekilde gelecek anlamına gelmiyor. 6 ay, 1 yıl, 1,5 yıl gerekirse kar edemediğiniz dönemler oluyor. Geçmiş grafiklerine bakın, ne demek istediğimi anlarsınız. Belki 2 yıl, 3 yıl yataylıklar var. Şimdi borsaya bakış açınız yanlış olduğu için beklentiniz de bu şekilde oluyor. Yani sanıyorsunuz ki her hafta, her ay buradan ben düzenli para kazanacağım. 3 ay para gelmeyince diyorsunuz ki ya işte para kazanamadım, enflasyonun altında kaldık, ezildik. Çünkü borsaya bakış açınız yanlış. Borsada şirketler var ve siz bu şirketlere ortak oluyorsunuz ve belli bir kar kazanıyorsunuz. Temel mantığı budur. Şimdi biz nasıl bir dönemdeyiz? Resesyon dönemindeyiz. Yüksek faiz politikasından dolayı şirketlerin kar oranları düştü. Çünkü kredi çekemiyorlar, genişleyemiyorlar, işçi çıkarmak zorunda kalıyorlar. Şimdi kredi faizleri yüksek olduğu zaman özellikle ticari kredilerde çok büyük sorunlara yol açıyor bu. Yani bir kere işsizlik başlıyor, firmalar kar edemiyor. Bu durumda tüm Borsa İstanbul etkileniyor. Borsa İstanbul etkilendiği için de sizin bütün şirketleriniz, yani tüm her şeyiniz Borsa İstanbul'daysa tabii ki bu durumdan çok fazla etkileniyorsunuz. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Öncelikle çeşitlendirmeyle geçebilirsiniz. Ama çeşitlendirme de öyle işte Sahol alarak Türk Hava Yolları, Koç aldım, 3 çeşide böldüm değil arkadaşlar. Çeşitlendirme aslında her şeyin başı. Tüm yatırımlarınızı Türkiye'ye yaparsanız tabii ki ülke riski almış oluyorsunuz. Ülke riski aldığınız zaman da Türkiye'de yaşanan her olaydan etkileniyorsunuz.
Diğer dünya borsalarına bakın. Geçtiğimiz hafta İran-İsrail gerilimi daha had safhaya çıktı. Bizim borsamız da iyice düştü. Fakat Amerikan borsalarına bakın. Yani sanki umurunda değilmiş gibi devam etti yoluna. Yani siz şimdi yatırımlarınızı çeşitlendirseydiniz, en azından ülke riski almasaydınız bu düşüş olduğu gibi yaşamayacaktınız. Bu tabii ki sadece ülke riski değil. Örneğin Amerikan ETF'lerine yatırım yapmış olsaydınız eğer üzgün ve bıkkın şekilde olmayacaktınız. Çünkü Amerikan borsaları bu olaydan etkilenmedi. Ha, tüm dünyanın etkileneceği krizler de oluyor. Pandemide bunu yaşadık ya da bir dünya savaşı çıkar. Tabii ki olur. Şimdi burada baştan çeşitlendirmeyi, yani doğru korelasyonla birlikte çeşitlendirmeyi yapsaydınız, hocam korelasyon ne demek? Seçtiğiniz, çeşitlendirme yaptığınız enstrümanların aynı anda düşüp çıkmaması lazım. Örneğin portföyünüzde altın var, borçlanma araçları var, işte bir miktar döviz var, bir miktar işte faize koymuşsunuz, kıymetli madenler var, emtia var. Örneğin borçlanma araçları da yine çeşitlendirme yaparken mutlaka portföyünüzde olması gereken enstrümanların başında geliyor bence. Geliri birazcık daha hisselerin altında kalsa da garanti getirilerdir bunlar. Riskleri çok düşüktür. Yani o ülkenin <laughs> batması lazım sizin Eurobondunuzu ödememesi için. Riski düşüktür fakat geliri de ona göre düşüktür. Fakat işte böyle günlerde mesela bir yıldır Borsa İstanbul kötü gidiyor ama sizin bir Eurobondunuz olsaydı dolar bazlı bir getiri elde etmiş olacaktınız. O yüzden burada çeşitlendirme çok değerli. Örneğin Amerikan hisse senetleri var, Türk hisse senetleri var, ne bileyim başka ülkeden Avrupa hisse senetleri var. Yeşil enerjiye yatırım yapmışsınız, ne bileyim biraz kriptoya para ayırmışsınız. Böyle farklı dallara bölmüşsünüz ama burada önemli olan oradaki korelasyondur arkadaşlar. İşte portföyünüzü böyle dengeli kurduğunuz zaman, bununla ilgili bir video yapmıştım, buraya bırakırım. Yani doğru yatırımın püf noktası bence çeşitlendirmedir. Böyle rastgele yapmamanız lazım. Yani 3 hisseye böldüm hocam çeşitlendirdim. Değil arkadaşlar. <laughs> Çeşitlendirme adeta bir sanat yani. Çünkü günün sonunda psikolojinizi yönetemiyorsanız doğru çeşitlendirmek zorundasınız. Ha bak şu olabilir. Çok tecrübelisinizdir. 5 yıl 10 yılı devirmişsinizdir. Finansal okuryazarlığınız çok yüksektir. O 3 hisse sizi strese sokmaz. Çünkü bilirsiniz ki düzeldikten sonra işte 1,5-2 yıl sonra siz belki düşükten malları topladıktan sonra yine düzgün hisse seçtiyseniz çok daha yüksek kar edebilirsiniz. Ama benim bu yaptığım konuşma panik yapanlar için, borsada ne yapacağını bilmeyen insanlar için daha çok geçerli. Madem psikolojinizi yönetemiyorsunuz arkadaşlar, doğru çeşitlendirme yapmak zorundayız. Bu arada ETF ile ilgili çok fazla yorum alıyorum. Önümüzdeki hafta ETF'lerle ilgili bir video gelecek. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın. Örneğin benim şu an Amerikan ETF'lerinde yatırımlarım var. Hisse senetlerinde yatırımlarım var. Yine farklı tematik fonlarda yatırımlarım var. İşte bir miktar nakitte para piyasalarında tuttuğum bir nakitim var. Şimdi ben dünkü olaydan çok fazla etkilenmiyorum ki. Açıyorum Midas'ı. Bakıyorum Amerikan ETF'lerime, gayet yerinde yani. Sırf Türkiye'deki olaydan, buradaki savaştan etkilenmemiş oluyorum. Ya da mesela tam tersi. Belki mesela önümüzde Amerikan seçimleri var. Mesela geçtiğimiz seçimleri hatırlayın, işte parlamentoyu falan bastılar. İşte birazcık ufak çaplı bir kriz yaşadı Amerika.
Bütün paranız Amerika'da olsaydı bu sefer de bundan etkilenecektiniz. Fakat burada bu kıyası yapmak hatalı olur. Çünkü Amerika ile Türkiye kıyası yapmak hatalı olur. Biz bildiğiniz gibi bir kere çok kırılgan bir ülkeyiz. Yani İran İsrail'e füze atıyor. Bizim borsamız iki günde %6 düşüyor. Mesela Amerika hiç etkilenmiyor. Belki Amerika işin daha daha fazla içinde ama ekonomisi bu kadar kırılgan değil. Yani Amerika'daki Microsoft sadece İran'ın attığı füzeden etkilenmiyor. Ama bizim ekonomimiz maalesef çok kırılgan. Biz her şeyden önce coğrafya gereği Orta Doğu'da yer alıyoruz ve o kadar fazla olayın içindeyiz ki senelerce bakın işte Rusya uçağını vurduk, ekonomimiz yerle bir oldu, işte ne bileyim Trump'la bir gerginlik yaşadık, Biden'la bir gerginlik yaşadık, göç sorunları var. Yani Orta Doğu'nun içinde olduğumuz için bence tüm yatırımlarınızı Türkiye'de yapmamalısınız. Yani tabii ki de hani ülkemiz güzel, çok güzide şirketlerimiz var. Bundan bahsetmiyorum. Ama gün sonunda yumurtaların hepsini aynı sepete koyduğumuz zaman eğer bunu bilinçli yapıyorsak buna katlanacağız. Diyeceksiniz ki ya 2 yıl olabilir, düşüşler olabilir. Ben düşükten ortalama yaparım. Hisse sayımı, adetimi arttırırım, fonlarımı arttırırım. Çıkış yaşandığı zaman bunun kaymağını ben yerim. Bunu diyebilirsiniz. Bakın bu stratejidir. Ama panik yapıyorsanız muhtemelen stratejiniz de yoktur. Para yönetiminiz de yoktur. Ben bu yüzden çeşitlendirme öneririm. Yoksa aranızda profesyoneller varsa tabii ki iki tane hisseyi, iki tane, üç tane hissenin temel analizini, teknik analizini çok iyi yapmışsındır. Her şeyini biliyorsundur. O zaman tabii ki. Bir diğer bahsedeceğim konu da eğer çok fazla stresinizi yönetemiyorsanız büyük ihtimal çok büyük paralarla oynuyorsunuz. Ya da daha doğrusu size büyük gelecek paralarla oynuyorsunuz demektir. Ben vadeli işlem piyasasında da işlem yaptım uzunca yıllar. Orada da param çok fazla büyüdüğü zaman çok stres altında oluyordum. Yani hop oturup hop kalkıyorum. Acaba kaldıracı doğru ayarladık mı? İşte ya bir şey olursa sabah gap'li açıyor. Ondan sonra baktım ki arkadaş ben gece doğrusu uyuyamıyorum ki. Sabah ilk iş yataktan kalkar kalkmaz ekrana bakıyorum. İşte Viop'la uyanıyorum, Viop'la yatıyorum, Viop'la kalkıyorum. Zaten kaldıraçlı bir piyasa. Her ne kadar robot çalıştırıyor olsam da yine strese giriyorum. Baktım ki bu böyle olmayacak. Pandemide çok büyük bir düşüş yaşadım. Arkadaş Migros'ta alışveriş yapıyorum. Rusya pandemide aşı buldu diye bir altyazı geçti. Ons altın bir çakıldı. Onunla birlikte ben de çakıldım Migros'ta. Bir baktım yani çatır çatır gidiyor paralarım. Gram altında o zaman büyük bir yatırımım vardı. Bir de kaldıraçlıydı. Arkadaş yani öyle bir düştü çakıldı ki yani Migros'taki reyonun oraya çöktüm kaldım. Yani size söylüyorum da ben de bunları yaşadım. Yani arkadaşlar ben de ya büyük borsa üstadı falan değilim. Hepimiz bunları yaşıyoruz. Yani yaşadığınız şeyler, duygular normal. Ama ben bunu nasıl aştım? Ben karı realize ederek açtım. Yani ben çok büyük paraya katlanamadım. Şöyle söyleyeyim. Benim maaşımın belki 100 katına çıktı param. Düşünsenize o bir psikoloji. Yani bir sayfayı bir yeniliyorum 5 maaş gitmiş falan böyle yani. Yönetemiyorum. Bir de o zamanlar yeniydim borsada. Şimdi olsa birazcık daha soğukkanlı olurdum.
Böyle olmuyor. Yani o zaman ne yapabilirim dedim ki ben bu parayı realize edeyim ve gittim kredili konutla ev aldım. Borsadaki parayı bir kısmını peşinat yaptım. Daha sonra yine borsadaki parayı büyüttüm. Ondan sonra ikinci ev aldım. Böyle bu şekilde peşinat yaparak ilerledim. Karı realize ettim. Şimdi bir yerden kira gelirim oldu. Borsadaki düşüşten ben aynı seviyede etkilenir miyim artık? Bir yerden kiram geliyor. İşte yatırımımı bölmüşüm. Amerikan ETF'lerinde yatırımlarım var. Ne bileyim ticarete de para ayırmışım. Mesela normal yaptığım ekstra işler var. Yatırımlarımı çeşitlendirmişim. Artık aynı düzeyde etkilenmem benim mümkün değil borsadaki düşüşlerden arkadaşlar. Şimdi şunu diyebilirsiniz. Bizim paramız o kadar büyük değil. Tamam, eğer paranız çok büyüdüyse ve psikoloji yönetemiyorsanız karı realize edebilirsiniz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ve ben size şunu söyleyeyim. Sağlam psikoloji o kadar doğru kararlar veriyorsunuz ki. Ama bak şunu unutmayın. Karı realize edip gidip tatil yapıp dünyayı gezmekten <laughs> bahsetmiyorum. O farklı bir olay. Onu daha sonra yapacağız. O böyle bütün çeşitlendirmemizi, tüm paranı borsadan döndürdüğün zaman öyle bir ödül vermelisin kendine. Paramızı yine bizi gelir getiren başka bir şeye aktarıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaparak. Yani ben kar realize ettim ama kendime oturacağım evi de almadım. Evleri aldım, oradan kira geliri sağladım. Böylelikle şu an mesela psikolojim o kadar sağlam ki ya <laughs> borsa düşmüş umurumda değil. Sayfayı yenilerim. Aa lan diyorum ne kadar fazla düşmüş ya falan böyle. İyi diyorum biraz daha hani mal toplarız falan. Şu an bu psikolojideyim ve bu psikolojiye ulaşmalısınız. Belki başlarda tabii ki zor ama ben bu şekilde atlattım. Sizi burada strese sokan birinci şey borsadaki para miktarınız sizi muhtemelen aşıyordur. Bu konuyu da şöyle açabilirim. İhtiyacınız olan parayla yatırım asla yapmayın arkadaşlar. Bakın ben yaptım bu hataları. Kredi çektim. İnanın zor uyku uyudum. Yani krediyle borsaya girmek çok tecrübeliysen olur ama onun dışında hele ki bu faiz oranlarında böyle yorumlar da geliyor. Hocam şu an kredi çekelim, yatırım yapalım. Şu an <laughs> inanın hiç öyle bir zaman değil. Yani belki yatırım yapacaksın, krediyi kafa kafaya kurtaracaksın. Belki kurtaramayacaksın bile. Enflasyon zaten yüksek. Enflasyonu yeneceksin, kredi faizini yeneceksin. Yani burada iki tane şeyle birden savaşacaksın. Ama bu borçlanmayı çok daha önce yaptıysanız zaten eriyen para cinsinden borçlandığınız için hiç sıkıntı yaşamayacaksınız. Ben mesela kredi çektiğim dönemde şu an krediler kuşa döndü. Gülersiniz yani, bir tane eve 2000 lira ödüyorum şu an aylık. Belki 15-20 bin lira kira geliri alacağınız evi şu an 2000 lira 2500 lira ödüyorsunuz. Çünkü enflasyon borçları eritiyor. Ama ben bunu düşük faizden borçlandım arkadaşlar. Şu an 4.99'dan borçlanıp bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bu arada söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi kapsamında değildir arkadaşlar. Tamamen kendi tecrübelerimi aktarıyorum size. O zaman dikkat etmemiz gereken şeyler, bir paranın miktarı size strese sokmayacak şekilde bir paranın olması lazım. İkincisi yaptığınız çeşitlendirmenin doğru olması lazım. Korelasyonlara dikkat etmeniz lazım. Üçüncü bahsedeceğim şey arkadaşlar, böyle günler için mutlaka stratejiniz olsun. Yani borsanın böyle düşebileceğini zaten öngörüyor olmanız lazım. Daha doğrusu bir planınız olması lazım. Ya bakın tepeden %40, %50 düşmüş çok büyük şirketler var. Yani bunlardan toplamak lazım tabii. Bu saatten sonra bence stop olup kol kesmek Çok saçma, artık o dönemi geçtik yani. Ona size vereceğim diğer bir tavsiye de arkadaşlar, eğer psikolojinizi yönetemiyorsanız kendi bireysel hisse senetleriyle değil fon yatırımları şeklinde yaparsanız çok daha iyi olur. Çünkü fonlar size göre böyle düşüşlere daha fazla hazırlıklı, ona göre şirket seçiyorlar. Gerektiği zaman şirketlerin ağırlıklarını değiştiriyorlar. Krize göre şekil alıyorlar. Madem psikolojinizi yönetemiyorsunuz, para yönetimini yapamıyorsunuz, bırakın paranızı profesyonelce yönetilen fonlarda değerlensin. Bu arada yatırım tavsiyesi değildir ama fonları ve ETF'leri de mutlaka yatırım yaparken göz önünde bulundurun. Birçok yatırım imkanı sunuyor size. ETF'lerin yatırım ücretleri de çok düşük. Daha detaylı bahsedeceğim. Bu çeşitlendirmeyi yaparken eğer portföyünüzde ETF'ler varsa mesela dünkü düşüşten, daha doğrusu bu haftaki düşüşten bu kadar etkilenmemiş olurdunuz. Eğer birazcık Amerikan ETF'leriniz olsaydı veya yabancı endekslere yatırım yapan Türk fonları da olabilir. Çok güzel fonlarımız da var. Evet, bu hafta da bu kadar diyelim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Böyle sahilde video çekmem daha mı iyi? Bana yorumlara belirtin. Fikirler verin bana. Haftaya cuma yeni içeriklerle görüşürüz.